Zor oluyor her gün burada. Okullar bölgesi, buraya bir üst geçit şart. İki mahalle arasında bağlantıyı kuracak, alışveriş yapmasına yarayacak insanların, otobüse binebilmesine yarayacak. Burada çocuklar karşıdaki okula gidiyor, biz karşıdaki okula geliyoruz, zorlanıyoruz.
Bir öğretmen olarak, bir veli olarak e, bu yol üzerinde üç tane okul mevcut ve karşıdan karşıya geçerken büyük sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü araçlar çok hızlı bir şekilde geliyor ve görmüş olduğunuz buradaki bu su deposu gibi görüntü yolu görmemizi de engelliyor. Yetkililere buradan sesleniyoruz. Öğrencilerimiz için, kendimiz için, can güvenliğimiz için buraya bir üst geçit kesinlikle ve kesinlikle ivedilikle yapılması gerekiyor. Teşekkürler.
Ee, bak bu konuyla ilgili zaten biz gerekli mercilere de dilekçe de verdik. Ee, her herkes de uyarıyoruz. Çocukları karşıdan karşıya geçirmek zorundayız. Karşı tarafta bir tane okul var, bu tarafta bir tane okul var. Oradan buraya, buradan oraya bir sürü öğrenci geçiyor ve servisler çok yoğun ve çok hızlı geliyor. Çok tehlikeli bir yer. Mutlaka üst geçit şart.
E, tabii okullar bölgesi oldu bizim burası. İki okul karşıda, iki okul bu tarafta öğrencilerimiz var. Tabii e, lojistik olaraktan toplu taşımayla gelen, gelen öğrencilerimiz ya gelirken ya da giderken karşıdan ya da buradan binmek zorunda kalıyorlar. Ki Serik'in gelişen bir bölgesindeyiz şu an. E, ve hem öğrenciler olsun hem de halk karşı tarafa geçmeye ya da karşıdan buraya geçmeye sıkıntı yaşıyor. Ha, araçlar için de aynı sorun var ama asıl sorun yayalar. Çünkü öğrenciler, yaşı küçük olan çocuklar e, burada bir üst geçit olsa aslında güvenlikli bir şekilde karşıya geçebilmelerini sağlayacaktır.
Burada üç tane dört tane okul var. Okullar bölgesi olmasına rağmen hala bir üst geçit yapılmış değil. Düğün salonunun olduğu bölgede bir çocuk hayatını da kaybetti karşıdan karşıya geçerken. Daha kaç çocuk ölsün ki burada bir üst geçit yapılsın? Veliler olarak bunun için gereğinin yapılmasını istiyoruz. sekizinci sınıfa giden çocuğun elinden tutuyoruz çünkü burası çok işlek, işlek bir yol. Ve karşıdan karşıya geçerken her an her şey olabilir. Kıvrımlar da var.
Ee, ben de öğretmenim. Çok tehlikeli. Kendi çocuğum da var ve bir an evvel üst geçit yapılmasını istiyorum. Kesinlikle.
Evet, her an araba gelecek, çarpacak diye korkuyorum.
Hiç güvenli değil. Çocuklarımızın hayatı tehlikede. Ee, geçenlerde benim arabamın e, aynası bir araba tarafından götürüldü, çarpıldı. Ee, ciddi tehlike var. Acilen önlem alınması gerekir.
Burası Yön Koleji. Karşıda Sınav Koleji var. Yanımızda Çözüm Koleji var. Üç tane kolej karşı karşıya ve e, çok arabaların çok hızlı geçtiği bir bölgedeyiz. Daha önce üst geçit e, hız kesici için başvuruda bulunduk. Ancak herhangi bir çözüm olmadı. Ee, öğrencilerimiz buradan karşıdan karşıya geçerken çok tehlikedeler. Biz kendimiz bile çok korkarak geçiyoruz karşıdan karşıya. Ee, bu şekilde üst geçit hız kesici yapılmasını, buraya bir önlem alınmasını istiyoruz, rica ediyoruz. Ee, hem velilerimiz hem öğrencilerimiz hem e, normal yoldan karşı karşıya geçen vatandaşlarımız çok tedirginler. Gereğinin yapılmasını rica ediyoruz.